Merhabalar. Havaların ısınmasıyla birlikte daha fazla dışarıda vakit geçiriyoruz ve yürüyüşler de arttı tabii. Size önerim mutlaka haftanın 2 ya da 3 günü kendinize en az yarım saat ayırın yürüyüş yapmak için. Ve yürüyüş yaparken biliyorsunuz daha fazla bacaklarımız çalışıyor. Şimdi size hazırladığım hareket kombinasyonuyla üst bedeni ve kolları da çalışmaya dahil edeceğiz. Ve en sonunda da bacakları esneterek yürüyüşünüzü tamamlamanızı önereceğim bu çalışmayla birlikte. Şimdi farz edin ki yarım saatlik yürüyüşünüz bitti ve kendinize bir bank ya da duvar kenarı buldunuz. Tamam? İlk önce karın kaslarıyla başlayacağız. Karnı içeride tutuyoruz. Omurgamızı dik pozisyonda ama tabii ki verev düzlemde tutuyoruz. Karnı içeride tuttuk, omuzlar geniş. Nefesi verirken dizleri karna doğru çekin ve göbeği içeride tutmaya özen gösterin. Nefes alırken bacakları tekrar uzatın. Bacakları uzattığınızda karnınıza çok fazla yük binecektir. Bu yüzden karnı içeride tutun. Nefes verdik, nefes aldık. Üst karın duvarını hissedeceksiniz. Biraz alt karın. Ve 10 tekrar en az öneriyorum. Bundan sonra kalçanızı, sol kalçayı yukarıda tutun. Sadece sağ kalçanın üzerinde olun ve aynı hareketi tekrarlayın. 10 tekrar buraya ve diğer tarafa. Ve bunu bitirdikten sonra ayakları yere koyduk. Arka kol kasları için. Nefesi alırken dirsekleri bükerek aşağı iniyoruz. Nefes verirken yukarı. Nefes aldık, nefes verdik. Bunu yaparken dirsekleri geride birbirine paralel tutmaya çalışın. Bundan da bir 10 tekrar yapabilirsiniz. Ve buradan sonra hop dönüyoruz ve push up. Karnı içeriye doğru çekiyoruz. Nefes verirken yukarıdayız. Nefes alırken aşağı, nefes verirken yukarı. Bunu yaparken belinize kesinlikle çökmeyin. Nefes alırken aşağı, nefes verirken yukarı. Ve 10 tekrardan sonra tekrar bir önceki pozisyona geldik. Üst bacak kaslarını esnetmek için karnı içeriye doğru çekerek ve pubis kemiğini göğüse doğru iterek üst bacak kaslarını esnetiyoruz. Aynı zamanda ön omuz da esniyor. Ve göğüs kasları da esniyor. Bunu bitirdikten sonra bacakları öne uzatıyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes verirken arka bacak kaslarını esnetiyoruz. Ve sırtı aşağı doğru bıraktık. Ve hop yukarıya kalktık. Şimdi sıra yan karın kaslarında ve iç bacaklarda. Nefes verirken aşağı doğru esneyin. Burada bir nefes alın. Nefes verirken tekrar bükülün. Ve aynı hareket diğer tarafa. Nefes aldık. Nefes verirken yana büküldük. Tekrar nefes aldık. Ve nefes verirken yana.
Bu hareketlerle birlikte yarım saatlik yürüyüşünüzü sadece bacaklara yönelik veya yağ yakımına yönelik bir çalışma değil, tüm bedeni çalıştırmaya yönelik egzersiz olarak bitirmiş olacaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.